Karşımızda Dikili. Biz şu anda Dikili Kalesi'nden çekim yapmaktayız. Burası Dikili. Şöyle. Dümdüz ova. Ali abi. Ecdadımız buralara bütün taşları taşımış. Bir özveriyle. Buralarda içinde kuyu var. Kuyu kapanmış. Ağaçlar asırlık ağaçlar neredeyse. Ecdadımız buraları, vatanımızı muhafaza ve müdafaa etmek için bu kadar taşları taşımışlar, yapmışlar. Ne demişiz? Bu vatan cennet vatan demişiz. İlelebet cennet vatanımız olacak inşallah. Elimizde drone'umuz olmadığı için kendimiz çıkıp drone vazifesi görüyoruz. Bir de böyle bir güzellik yapalım. Buralarda kim bilir neler vardı. Buraların içinden çok da yılan çıktığını söylüyorlar. Görüyorsunuz. Kalenin belli bir duvarları duruyor. Evet. Dikili manzarası. İzmir Dikili. Görüyorsunuz kalenin güzelliğini. Ecdadımız mükemmel bir şekilde örmüş. Böyle bir güzellik yapmış. Ağaçlar aralardan çıkmış. Yani Şimdi gördüğünüz gibi gene bir kuyu gibi değişik şeyler var. Büyük bir ihtimalle defineciler buraya gelmiştir.